Set 34, birinci sözcük accord. The teacher was accorded the highest honor for her contributions to education. En yüksek ödül, onur arkadaşlar. Kendisine ne yapılıyor? Accord ediliyor. Eğitime yapmış olduğu katkılardan dolayı. Kelimenin pozitif olduğunu işaretledim. Bu anlamıyla accord kendisine bir şeyin verildiğini, bağışlandığını, hediye olarak sunulduğunu anlıyoruz. Yani kısacası give, grant vardır. Grant biraz daha resmi dilde. Bir vizenin verilmesi, issue a visa, grant a visa şeklinde. Arkadaşlar bestow olabilir bunun dışında. Ödül olarak award olabilir. Direkt hand de olabilir. Uzatıldı, eline verildi bir ödül gibi. Accord fiili. Nefarious. The hacker's nefarious plan to steal personal data was thwarted by cybersecurity experts. Bu hacker'ın bir planı var, bu nefarious bir plan. Neyse ki bu plan siber güvenlik uzmanları tarafından, şuraya baktıysak siber güvenlik uzmanlarına thwart edildi arkadaşlar. Thwart kelimesi bir şeyin önünü kesmek, engellemek, prevent gibi düşünün. Müthiş bir sözcük. Nasıl bir plan olabilir? Kişilerin datalarını, verilerini çalmak üzere kurulmuş bir plan. Nefarious olarak adlandırıyorum. Kötü, hain bir plan bu. Nefarious kelimesi çok Amerikan filmlerinde, polisiye dizilerde çok fazla görürüz. Nefarious intent, kötü bir niyetle yaptı. Nefarious arkadaşlar. Wicked, direkt aklıma gelen ilk kelime. Direkt criminal, suçla çok fazla ilişkilendirilir. Sinister, gizli gizli ve kötü niyetli, yani evil bir tonda düşünürsek. Aynı zamanda villainous, onu da yazalım. Biliyorsunuz villain filmlerdeki kötü karakter. Villainous o kötü niyetli olarak anlamında kullanılmış. O bu setteki kelimelerin tamamı harika. Exigent. The exigent need for medical supplies during the disaster prompted international aid. Tıbbi araç gereçlere bir need var. Şurası bizim elimizde. Çünkü bir afet yaşanıyor, felaket var. Disaster. Bu uluslararası yardımı prompt ediyor. Yani uluslararası yardıma ihtiyaç duyulduğunu gösteriyor. Nasıl bir ihtiyaç olduğu anlaşılıyor bu exigent sözcüğünden. Çok acil arkadaşlar. Hemen yapılması gereken ve ulaştırılması gereken yardımdan bahsediyoruz. Exigent. O zaman bu kelimeyi direkt urgent kelimesiyle, yani urgent'ı biliyoruz, veya pressing kelimesiyle veya demanding kelimesiyle kodlayabiliriz. Yani demanding matter dersek işte mutlaka konuşulması gereken bir mesele var. Demanding matter. A pressing situation. Yani mutlaka halledilmesi gereken bir durum vardı. Onu yapmak zorunda kaldım. Arkadaşlar birbirinden güzel kelimeler görmüşüz bu sette. Pernicious. The spread of misinformation on social media has a pernicious effect on public understanding of critical issues. Sosyal medyada ben misinformation yayıyorum. Şurada bir negatifi gördüm. Bu halkın konuları, önemli konuları anlamasına etki ediyor. Pernicious bir etki. Sanırım kelimenin negatif tonda olduğu net arkadaşlar. Pernicious böyle çok zararlı anlamında kullanabileceğimiz bir sıfat. Ama ya, bir anda aniden değil, yavaş yavaş böyle uzun vadede sizi yok eder. Yani harmful, destructive gibi kelimeleri çağrıştırıyor bana ama daha resmi, daha güçlü. Direkt detrimental. Neydi bu kelimenin preposition'ı? Detrimental to'yu unutmayalım lütfen. Detrimental to aldığını konuşmuştuk. Damaging, zarar verici arkadaşlar. Malicious, yine aynı şekilde. Enteresan bir kelime daha yazalım. Injurious, bu kelimeyi görmüş müydük bilemiyorum. Buradan bir işaretliyorum. Bu da aynı şekilde zararlı anlamında kullanabileceğimiz bir sıfat. Encroach. She felt her colleagues' frequent questions about her personal life were starting to encroach on her privacy. Meslektaşı, arkadaşı, iş arkadaşı ona sık sık personal life ile ilgili sorular soruyor. Bu kadın da yavaş yavaş bu soruların encroach on her privacy yaptığını düşünüyor. Ne yapıyor? Bana bu kadar özel soru sorup durman, benim özel hayatıma encroach etmen hoşuma gitmiyor dersek kırmızıdır. Yani böyle tecavüz ediyor, izinsiz bir şekilde oraya dahil oluyor. Bu fiziksel anlamda da olabilir. Birisinin alanına, arsasına girmek anlamıyla da kullanılabilir. Daha böyle düşünsel anlamda da kullanılabilir. Yani invade diyelim. Direkt ihlal etmek, zorla istila etmek veya intrude aynı şekilde girmek anlamında. Infringe, violate arkadaşlar birbirine yakın kelimeler olduğunu görüyoruz. Trespass mesela. Yine Amerikan filmlerinde görmüşüzdür. Don't trespass on my property gibi bir şey olursa, bakın preposition'ı da trespass on, buraya dikkatini çekmek isterim. Encroach da preposition'ı on olur. İzinsiz girmek, sizin hakkınızın olmadığı bir yere girmeniz, intrude etmeniz, infringe yapmanız. 5 numara son sözcüğümüz.